Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo, tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni atın, arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Bildirimi açarsanız çok çok daha makbule geçiyor lütfen. Çünkü Discord kapandı ve artık bildirimler size gelmiyor. Arkadaşlar, kaynak toplamada oyunun başında, oyunun ortasında, oyunun sonunda bu sorunları hep yaşıyoruz. Biz Age of Empires Mobile kaynak toplamak gerçekten çok zordu ve nasıl daha hızlı bir şekilde günde bir ton kaynak toplayabiliriz? En azından 20 milyon kaynak toplamaktan bahsediyoruz biz. Şimdi arkadaşlar, ilk başında ben size böyle bir şey söyleyeyim. Kaynak şehrin dışında burada değirmenlerden, taş ocaklardan ve bu tarz binalardan gerçekten iyi bir kaynak toplanabiliyor. Bunun nedeni ya sebepleri de çok fazla insan bilmediği için ben size tekrardan söylüyorum. Bu değirmenlerden ben her zaman ya bu kaynak üretim binaları yani gerçekten çok çok önemlidir ve burada mesela bir kaynak yani bir bina 30 seviyede olursa gün yani saatlik üretimi 20.000 olacak. Yani bunu böyle bir şey düşünebilirsiniz arkadaşlar. 20.000 bir saatten veriyor. Çarpı 24 saat olacağız. Çünkü bir gün 24 saattir. 24 saatte bir 480.000 olacak. Yani bir tane kaynak üretim madeni size 480.000 veriyor bir günde. Peki bu aynı kaynak üretimi 4 tanesi var. Yani bunu 480.000'i çarpı 4 yapacağız. Günde 2 milyon kaynak, günde her kaynaktan 2 milyon geliyor. Yani bu sadece altınların, bunun odunu var, bunun yiyeceği var, bunun taşı da var. Çarpı kaç tane olacak? 3 tane daha olacak değil mi? 4 tane olacak. Yani 1 milyon 20, 1 milyon 920 bin çarpı 4 olacak arkadaşlar. 7 milyon 681 680 bin bir kaynak geliyor. Bu 24 seviyedeydi. Pardon, 30 seviyedeydi. Ve bu artık 28 seviyede olsa da yine de çok çok iyidir. 24 seviyede de olsa yine de iyidir. Yani bir üretimlerinize artık var. Burada bir üretim var. Yani günde 6 7 milyon 680 bin bir üretiminiz vardır burada. Oyunun ortasında ya oyunun sonunda tabii ki bu T6 ve T7'nin maliyeti yüksek olduğu için bu rakamlar bir tık daha azdır. Ama sonuç olarak oyunun başında da 20 seviye, 16 seviye benim gibi mesela ben 16 seviye, 17 seviye, 18-19 seviyede bıraktığım halde de gerçekten iyi bir kaynaklar topluyorum arkadaşlar. Bunları unutmayın. 3 tane ve buradan da kaynak daha fazla üretimi için arkadaşlar atat diye bir tane daha basarsınız arkadaşlar, saatlik üretimleriniz çok daha fazlaya gidecek. Yani burada yükselt arkadaşlar 5 seviyede. Mesela burada 20.000 veriyor. 4 tane tarla limiti, 4 tane limitte. Mesela 20.000 veriyor. Anladınız mı? Bunu kaç tane artık çalışan verirsiniz, o kadar iyi olacak. Ama bundan daha önemlisi tabii ki vardır arkadaşlar. Bundan daha önemlisi gerçekten teknolojidir. Herkes bu teknolojiyi yanlış yapıyor. Yani oyunun başında herkes bu taraflara geliyor abi. Herkes bu taraflara geliyor ve bu taraflara odak veriyor. Yani ben T5 açayım, T6 açayım, T7 açayım ama dünyada haberimiz yok ve buralarda gelirken kaynaklarımız sorun yaşıyoruz. Ve burada tamamen ekonomiyi unutuyoruz. Ekonomi nedir? Peki gelin beraber bir şeylere bakalım. Abi burada ne yok? Kaynak kuruma kapasitesi arttırıyor. Burada ne veriyor? İç kale değerinin üretimini arttırıyor arkadaşlar. Yani bunu ne kadar yükseltirseniz üretiminiz değirmenlerden daha fazla olacak. Mesela burada arkadaşlar yiyecek toplama. Bakın burada yiyecek toplama hızı %6'ya %8'e gidiyor. %8'e %10'a gidiyor arkadaşlar. Yani böyle bir şekilde odun toplamada yine aynı şekilde. Yani bunları bir tık daha yükseltirsek biz çok çok daha güzel yerlere gideceğiz. Yine de bakın mesela toplama odun kampta üretim, bak üretim mesela kampta. Arkadaşlar bunları ne kadar yükseltirsek üretimimiz o kadar iyi olacak. Mesela odun toplama, yiyecek toplama, taş toplama, altın toplama. Eğer ki biz T6'yı açmadan bunları yetişirsek altın toplama hızı mesela artı %3. Anladınız mı? O yüzden bir kıtanız çok fazla zaman istiyor. Kaynak toplamıyor. Abi günde 2 kere topluyorsunuz. 3 milyon 3 milyon her kaynaktan, yani 6 milyon her kaynaktan topluyorsunuz. Hadi diyelim taş çatlasın, yani böyle bir şekilde yapıyorsunuz. Ama bunları yaparsınız, yani bunları yükseltirsiniz bence. Ekonomiye biraz daha odak verirsiniz. Yani buraları bir tık daha yükseltirsiniz arkadaşlar. Çok çok daha güzel ve çok çok daha yüksek bir seviyelerden toplama yapıyorsunuz. Yani bakın burada yiyecek toplama hızı buraya kadar gidiyor yani. Siz böyle düşünün, buralarda bu yüksek seviyelere geçersiniz. Artık ne kadar kaynak toplayabiliyorsunuz. O yüzden ekonomi gerçekten arkadaşlar, gerçekten ama gerçekten çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ve bunu ya inanılmaz bir şekilde arkadaşlar yani odak almanız gerekiyor. Fokus yapın abi. Buralara sadece bu teknoloji, yani toplama hızını ya toplama tarafındaki toplamaları yaparsınız. Buradaki bir kıta yani 4 saatte 5, örnek veriyorum ben bunu. 4 saatte 5 saatte bir kaynak toplama yaparsa burada odun toplama hızı mesela %30, %40 değil %50'ye geçerse ne kadar daha farklı olacak. Bu da başka bir avantajdır sizin için tabii ki. Ve sonraki arkadaşlar, sonraki avantajlarımız burada kahramanlarımızdır.
The war is my everything. Should I step Υποταχθείτε.
Mesela örnek veriyorum, burada Kleopatra gibi bir efsanevi komutan ve birçok daha komutanımız var. Mesela kasa var, destek toplama. Burada sadece yetenek ağacından bahsetmiyorum. Yani buradaki sadece %5 toplama hızından bahsetmiyorum arkadaşlar. Bunun gibi birçok daha yer var. Mesela buradan da arkadaşlar bir toplama sonra kaynak kazancını %5 artırıyor. Siz burada teknolojiyi yükseltiyorsunuz. Burada da bu mesele kaynak toplama hızını artırırsınız arkadaşlar. Veya hatta toplama hızı %5 daha burada olacak. Yani orada %5, burada %5, %10 olacak.
Ve burada tabii ki ilerideki zamanlarda ve ilerideki yerlerden de yine de kaynak toplamamız var arkadaşlar. Yani ya bir ton bir ton kaynak toplamamız var ve bunları hiçbirimizden haberimiz yok. Ya bu tek mesele bu tarz şeylerde biz bilmiyoruz. Başarılı bir toplamada sonra kaynak kazancını %5 artırıyor. Siz bir düşünsünüze. 3 milyon örnek veriyorum mesela arkadaşlar. 3 milyon kaynak topluyorsunuz, tamam mı? Buradan %5 olacak. Oradan da %5, %10. Yani böyle böyle hesaplayın, tamam mı? Çarpı 0 %5, tamam mı? Mesela ne olacak? 150 bin de buradan topluyorsunuz. Sadece bir yetenek ağacından ve ben %5'ten bahsediyorum. Ve bu yüzdeler çok çok daha fazlasıyla gidiyor. Yani bu yüzdeler böyle %15, %20, %30, yani 3 milyonun %30'u 1 milyon. Daha fazla kaynak topluyorsunuz. Yani bu oyunda aslında Age of Empires Mobile'de herhangi bir şekilde siz kaynak sorunu yaşayamazsınız. Sadece doğru yolları bulmanız gerekiyor. Mesela ben bir tane tek mesela buradan arkadaşlar burada yüzde bak %5 bir toplama hızı buradan aldım. Tamam mı? Sonra buraya geliyorum arkadaşlar. Buradan da kazancımı %5 artırıyor. Oradan da 5 %10. Bakın burada sadece ben küçüklerden bahsediyorum. %5 de burada %10 oldu. Altta da vardı. Burada bir toplama hızı daha %5 var arkadaşlar. Yani böyle bir şekilde ve böyle ve böyle gidersiniz arkadaşlar. Yani buradaki belki buradan yok mesela. Belki buradan tekrardan var arkadaşlar. Mesela buradan artık kaynak toplamaları mesela toplama hızını %5 arttırdı buradan da. Mesela şu ana kadar ne kadar oldu? %15. Sadece yeteneklerden bahsediyorum ben arkadaşlar. Ve bu daha fazlasıyla gidiyor. Burada mesela kaynak toplama değil de mesela buradan da bakın kazancını arttırdı. %5 daha arttırıyor arkadaşlar. Yani bunu böyle düşünürsünüz, %30, %40 da sadece yetenek ağaçlarınızdan geliyor. Komutanlardan. Ve bu yetenek ağaçları da çok basittir arkadaşlar. Yani bunu artık bilmeniz gereken bir şeydir. Her seviyeden bazı şeyler var. Mesela ben bir kaynağı, bir komutanı toplamaya gönderirsem burada bu toplama hızını bakıyorum. Tamam mı? Sonra neyi bakıyorum? Sonra burada kaynak kazancını arttırıyorum. Tamam mı? Sonra başka neyi düşünüyorum? Başka birisi benim kıtama vurmasın. Ne olacak? O zaman benim kaynak toplarken savunmaya geçen kıtam ne kadar güçlü olması gerekiyor onu bakıyorum. Ya mesela burada toplama hızı daha bakıyorum. Ve bu tarz şeyleri buradan yetenek bir yetenekten görürsünüz arkadaşlar. Ve bu tarz şeyleri rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Yani kaynak toplama yetenek ağaçlarından da çok daha fazlasıyla geliyor. Tabii ki bazı yüzüklerimiz de var arkadaşlar. Kaynak toplamaydan mesela bunlar kaynak toplamalardan falan da olacak. Tabii ki yüzükler çok çok daha farklı bir yüzüklerimiz var burada. Bunlar her biri farklı şeylerden olacak ama burada yüzüklerden de bir şeyler yapabiliyorsunuz. Ve hatta becerilerden arkadaşlar. Kaynak toplama hızını artırıyor. Mesela buradaki bu komutan Kaso. Tamam mı? Ben sadece becerisini yükseltmişim. Mesela burada ne diyor? Tüm kaynakların için toplama hızını 8.20. Bu 8.20 birinci seviyesinden, tamam mı? Ben burada bunu açarsam 8.20 8.40'a gidiyor ve bunu 30'a kadar, 40'a kadar, 45 seviyeye kadar yükseltmeniz, 40 seviyeye kadar yükseltmenizi bir düşünün. Ya hatta burada daha fazla beceri, burada başka bir Beceri ne var? Normal saldırı yaptıktan sonra mesela bu değil. Birimler yenilenir. Mesela burada normal saldırı düşman birliğe kudret hasarını verir. Ya mesela buradaki başka bir kaynak toplama hızını artırıyor. Mesela burada tekrardan başka bir tane daha vardır mesela kaynak toplama hızı. Veya hatta burada kaynak toplama hızını artırır. Başarılı toplamdan sonra ekstradan kaynak kazandırıyor. Ve bu iki becerisi de bu komutanlarla kullanırsak çok daha fazlasıyla olacak. Yani ben size söylemek istediğim şey budur. Siz aslında sorun yaşamıyorsunuz kaynakla. Kaynak sorununuz yok. Sadece nasıl toparlayacağımızı ya nasıl toparlayabileceğimizi ya kaynağı nasıl toparladığımızı bilemiyoruz. Tabii ki bu bir mor komutandır arkadaşlar ve bu bir mor komutan bir efsaneviye kadar daha güçlü olamaz. Yani burada bir efsanevi komutan çok daha fazla güçlü olabiliyor. Mesela burada arkadaşlar daha fazla beceriden de mesela daha fazla becerilerden toplam hızını başarı toplamadan sonra ekstra kaynak kazandırıyor arkadaşlar. Mesela burada ayrıntılardan bahsediyorsunuz, tamam mı? Burada seviyeleri ne kadar yükseltirsen nereye kadar gidebiliyorsunuz? Yani bunu bir böyle düşünün. Bakın burada mesela tüm kaynakların için toplama hızını 15.38 artırır. Başarılı toplamdan sonra fazladan %2 kaynak toplanıyor. Mesela bu beceri sadece böyle. Bu beceriyi yükseltiyorsunuz beceri puanla çok çok daha fazlası ile tabii ki bunlara denk gelebiliyorsunuz ve günde yani rahatlıkla 30 milyon, 20 milyon, 30 milyon arasında bir kaynak toplayabiliyorsunuz her kaynaktan. Neredeyse. Olur mu olmaz mı sizce? Yani böyle %45, %50'lik bir ekstra bir ödül alıyorsunuz. %45, %50'lik bir kaynak toplama oranınız olacak. Yani bu oyunda yetenekler toplama için yetenek önemlidir arkadaşlar. Bu oyunda komutan önemlidir. Bu oyunda komutanın becerileri kaynak toplaması için önemlidir. Bu oyunda kaynak kazanması için değirmenlerden ya bu kaynak üretim binalar önemlidir arkadaşlar. O yüzden bunları bu şekilde söylediğim gibi dikkate alırsınız. Gerçekten çok güzel bir yerlere ve çok sağlam bir şekilde ve çok rahat kaynak toplayacaksınız. Ama önceliğinizi T5'e T6'ya vermeyin. Önceliğinizi kaynak toplamaya verin. Çünkü siz kaynağınız yoksa T5 ne işe yarar? T6 ne işe yarıyor? T7 ne işe yarıyor? Hiçbir şey. Bir kere hastane bitti. O yüzden bunları kesinlikle ve kesinlikle dikkate alın. Arkadaşlar umarım bu video faydalı olmuş olabilir. Eğer ki faydalı olduysa lütfen bir beğeni atmayı unutmayın ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Başka video için görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.